Sayın Bakanım, 66 mahalle muhtarımızla beraberiz. Muhtarlar Günü vesilesiyle bir araya geldik.
Sivas Belediye Başkanımız, kıymetli dostum Hilmi Bey'in bu nezaket dolu davranışıyla demokrasinin ilk kapısı olan milletimizin dertlerinin dermanını bulabilmek için gece gündüz, sabah akşam çaba sarf eden kıymetli muhtarlarımızı hürmetle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyor, hayırlı akşamlar diliyorum. Türkiye'de Muhtarlar Günü kavramını yıllarca muhtarlarımız dile getirmişlerdir. Muhtarları Türkiye'nin özellikle en yüksek yönetim kademesiyle bir araya getiren, külliyeyi muhtarlara açan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a da muhtarlarımıza böyle bir günü hediye ettiği için, böyle bir günü muhtarlarımızla beraber bir muhtarlar günü olarak değerlendirdiği için minnetlerimi, şükranlarımı ifade ediyor ve hakikaten muhtarlarımızın hakkı olan bir günle muhtarlarımızı buluşturduğu için de şükranlarımı arz ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizim demokrasimizin en önemli kurumu olan, vatandaşımızın en ufak derdiyle ilgilenirken bunu kendine bir görev ama aynı zamanda da bir insanlık vazifesi olarak gören muhtarlarımıza sizin şahsınızda teşekkür ediyorum. Muhtarlık görevini yaparken, yaptıktan sonra hayatını kaybeden tüm muhtarlarımıza rahmeti rahman diliyorum Cenab-ı Allah'tan.
Allah razı olsun.
Yine muhtarlık görevini yaparken veya yaptıktan sonra bir hastalık karşı karşıya kalan, milletin hizmetkarı olan o muhtarlarımıza da eğer hayatta değillerse rahmeti rahman, eğer hayatta iseler kendilerine de hem şükranlarımı ifade ediyor hem de afiyet diliyorum. Sayın Başkanımızın nezdinde bu güzel akşamda yanınızda olmak isterdim. Bunu en samimi duygularımla ifade etmek istiyorum. Ama beni bir telefonla yanınızda ettiniz. Allah sizden razı olsun.
Yanımızda hissediyoruz başkanım.
Gönlüm yanınızda, kalbim yanınızda. Şu cümlemin altını tekrar çizerek söylemek istiyorum. 24 saat emrinize amadeyim.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun bakanım.
En son Sivas'a geldiğim günü unutmuyorum. Allah bizi size mahcup etmesin. Sağ olun.
Bakanım hem sizlerle hem de başkanımızla gurur duyuyoruz. Allah başımızdan eksik etmesin sizleri.
Allah razı olsun.
Sayın Bakanım, çok çok teşekkür ediyoruz.
Hürmet ediyorum.
Tüm muhtarlarımızın selamları, saygıları var. Sayın Cumhurbaşkanımıza da tüm muhtarlar selamlarını iletiyor. Evet. Çok çok teşekkür ediyoruz. Rabbim kolaylık versin Sayın Bakanım. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Hürmet ediyorum. Sağ olun. Allah'a emanet olun.
Saygılar Sayın Bakanım. Allah razı olsun.
Var ol, var ol.